Bolu'nun merkezine bağlı altmış beş haneli Yazıören köyünde yaklaşık beş yüz yılı aşkın süredir Regaip Kandili geleneği sürüyor. Regaip Kandili gününde köylüler evlerinde lokma ve yemek hazırlıyor. Akşam namazı vakti yaklaştığında ise vatandaşlar evlerinde hazırladıkları yemekleri caminin yemekhanesine taşıyor. Geleneğe göre köydeki onlarca vatandaş akşam namazını kılıyor. Akşam namazının ardından cami yemekhanesinde tüm köy halkı hazırlanan yemekleri yiyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Amin. Amin.
Yazıören Köy İmamı Turgut Yerlikaya namaz bitiminde namazlarımıza gelelim, ihmal etmeyelim. İkincisi ise eve gittiğimizde televizyonda kumandayla kanal kanal gezeceğimize büyüklerimize Yasin-i Şerif okuyalım dedi.
Kandillerde, Arefesinde gibi namazlarımıza gelelim, ihmal etmeyelim. Diğer bir husus, evimize gittiğimiz zaman bir elimizde kumanda kanal kanal diye gezeceğimize büyüklerimize Yasin-i Şerif okuyalım, bildiğimiz dualardan okuyalım. Onları da memnun edelim. Ve bizi gören çoluğumuz çocuğumuz der ki annemiz, babamız, ninemiz, dedemiz böyle yapardı der. Ve biz de bu alemden öbür aleme gittiğimizde onlar da bizden gördüğünü yapar. Ama biz yapmazsak bizden sonraki gelenler de yapmaz. Hepinizin kandili mübarek olsun. Şöyle bir düşünelim, geçen sene bu fotoğrafın içerisinde, camimizin içerisinde kimler vardı, şimdi kimler var? Ha seneye kimler olacak Allah'tan başka kimse bilmez. Onun için bu mübarek üç ayları, Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif aylarını birer fırsat bilelim. Yaptığımız hatalardan, kötülüklerden dönüş yapalım. Allah kabul etsin. Kandiliniz tekrar mübarek olsun.
Murat Erdoğan isimli vatandaş, bunlar bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü bunlar bizim geçmişimiz. Bu gelenek atalarımızdan bizlere miras kalan bir gelenek. Bildiğimiz kadarıyla büyüklerimizden duyduğumuza göre altı yüz yıla yakın süredir devam eden bir gelenek ifadelerini kullandı.
Bunlar bizim için çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü bunlar bizim geçmişimiz. E, bu gelenek e, bizim e, atalarımızdan gelme bir gelenek. Son e, bizim bildiğimiz göre, atalarımızdan duyduğumuz göre, büyüklerimizden duyduğumuza göre altı yüz senedir yapılan bir gelenek.
Burada e, çok güzel şeyler yaşanıyor. E, mesela şehirde olanlar, e, kır deriz, dışarıda olanlar buraya geliyor. E, burada bir e, bayram havası oluşuyor. Hem e, Ramazan'ı bir karşılama, üç ayları bir karşılama oluyor. E, böyle de olunca e, insanlar birbiriyle e, hoş sohbet, muhabbet içerisinde e, yani e, hem bayramlaşma, hem birbiriyle tanışma, hem kaynaşma e, gerçekten güzel bir ortam oluşuyor yani. Bu da bizim için e, önemli. Şimdi burası e, tek bir köy ama iki mahalle şeklinde geçiyor. E, şimdi e, bir mahalle, bir dönem bir mahalle, bir dönem veya bir sene bir mahalle, bir sene diğer mahalle. Onlar e, evlerinde hazırladıkları yemekleri getiriyorlar. Burada çoluk, çocuk, kadın, erkek hepsi beraber. E, herkes farklı sofralara oturuyor. Farklı e, komşularının yemeklerini tadıyor, onlardan yiyor. Böyle bir e, bayram havası oluşuyor. Güzel bir e, ambiyans oluyor yani.